Nedir durum Mete?
Şikayet olduğu için çıkaramıyorum.
Anlamadım, kim şikayet etmiş?
Gece.
Sen ciddi misin?
Ne yazık ki.
Mete Bey.
Halil Bey, aslında bu gece çıkarmaya uğraşıyorum ama evrak işleri uzun sürebiliyor malum. Ee, siz isterseniz daha fazla yorulmayın, evde bekleyin. Gözünüz arkada kalmasın, biz buradayız.
Yok olmaz. Kızım çıkana kadar biz de buradayız.
Peki nasıl isterseniz.
Şu geceyi arasana bir, neredeymiş?
Aramama gerek yok. Gece sizde.
Ne demek bizde?
Asude aradı. Gece size yerleşmeye karar vermiş.
Ben yarım saate geliyorum.
Cihan, her şeyi daha da zora sokarsın. Cihan.
Gece!
Ya ne var ya? Bu ne biçim kapı çalmak?
Hadi yürü, karakola gidiyoruz.
Hiçbir yere gelmiyorum ben. Çok yorgunum.
Sen ne yorgunluğundan bahsediyorsun bana? Aslım senin yüzünden nezarethanede şu an.
Ne yapayım nezarethanedeyse? He? Ben mi delirip insanlara saldırdım? Çık şuradan, yorgunum ben.
Ne yorgunluğundan bahsediyorsun sen?
İnsan gibi söyle o zaman. Gelir misin?
Önce sen bana insan ol, ben sana insan gibi davranırım.
İnsanlığı senden mi öğreneceğim ben be?
Benden öğreneceksin.
Şu haline bak ya, ağzından köpük çıkıyor.
Gece!
Cihan!
Hey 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 hey!
Ha? Siz de gelin. Bravo.
Hey!
Ha?
Ne oluyor burada? Nedir bu bağırış çağırış?
Seninle sonra konuşacağız baba.
Ne konuşacakmışız?
Bu kızın burada olmasına izin vereceğimi mi zannediyorsun sen?
Sonunda biri mantıklı bir cümle kurdu bu evde.
Hadi yürü.
Abi ne yapıyorsun? Bıraksana kızın kolunu.
Sen karışma İpek.
Tamam, nereye gidiyorsunuz onu söyle bari.
Karakola gidiyoruz. Nereye gideceğiz?
Sorun yok, sorun yok. Ben anlıyorum. Gerçekten anlıyorum. Sonuçta bu hikayede hepimizden daha zor durumda olan biri varsa o da Cihan Bey. Çünkü kendisi hem aşık, hem abi, hem de oğul. Hem de çok iyi bir insan, değil mi? <laughs> Yani o kadar ki beni karakola götürmeyi bile göze alabiliyor. Hani maazallah böyle dile gelip bir anda kaza gecesi neler olduğunu <laughs> falan anlatırım. Ay hiç korkusu yok. <laughs> E hadi gitmiyor muyuz Cihan? Boşuna mı uyandırdın beni uykumdan?
Gidiyoruz.
İzin ver de üzerimi değiştireyim en azından. Hadi canım çıkın da giyineyim hadi ya. Aa, geleceğim tamam.